Arkadaşlar, e, şimdi buradan geçip kaçıncı sıramızdı? altmış eksiltme yaptığımız altmış bir, altmış iki, altmış üçüncü sıramıza geçtik. İpimi hemen alıp burada on bir tane sık iğnemiz vardı arkadaşlar. Şimdi on iki yapacağız bunu. on tane sık iğne örüp bir tane arttırıyoruz. Şöyle on tane ördüm. Son trabzanıma çift batıp sayımızı on iki yaptık. altmış dördüncü sıramızda hepsine çift batıp sayımızı yirmi dört yapacağız arkadaşlar. Aynı yere iki sık iğne. Aynı yere iki tane sık iğne yaptım. Sıranın sonuna kadar, altmış dördüncü sıramızın sonuna kadar hepsine çift batalım. yirmi dört tane sık iğne elde edelim. altmış beşinci sıramıza geçtik. Burada da üç tek bir çift yapacağız. üç sık iğne, bir eksiltme, şey bir arttırma, kusura bakmayın. bir, iki, üç, bir arttırma. Aynı yere çift battım. Sıranın sonuna kadar üç sık iğne, bir arttırma yapalım. Yani üç tek bir çift yapalım. Ee, sıranın sonunda otuz tane sık iğnemiz kalacak. Olacak.
altmış altıncı sıramızda dört sık iğne bir tane arttırma yapıyoruz. Yani dört tek bir çift. bir, iki, üç, dört tane tek sık iğne yaptım. Bir tane çift. Sıramızın sonunda otuz altı tane sık iğnemiz olacak. altmış yedinci sıramızdayız. iki tane tek sık iğne örelim. Bir tane çift batalım. Geri kalanları beş tek bir çift. üç, dört, beş tek bir çift. Sıranın sonuna kadar beş tek, beş tek bir çift olarak ilerleyelim. Şu sonda üç tane sık iğnemiz kalacak arkadaşlar. Onlara da tek batalım. kırk iki tane sık iğnemiz olacak. altmış sekizinci sıramızdayız. Burada da altı tek bir çift yapacağız. üç, dört, beş, altı tane tek, bir tane çift. Sıramızın sonunda kırk sekiz tane sık iğnemiz olacak. Ee, sanırım yanlışlıkla altmış beş dedim. altmış sekizinci sıramız arkadaşlar. Ee, altmış sekizinci sıramız sonunda kırk sekiz tane sık iğnemiz olacak. altı tek bir çift olarak batalım. altmış dokuzuncu sıramıza geçtik. Burada da hemen üç tane sık iğne, sık iğne ile başlayalım. üç tek yapalım. bir, iki, üç. Hemen şuraya çift batalım. Dördüncüye. Geri kalanlarını yedi sık iğne bir çift olarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. yedi tek bir çift olarak. Yine sonda dört tane sık iğnemiz kalacak. Onlara da tek batalım. Burada elli dört tane sık iğnemiz olacak. yetmişinci sıramızı da bir sıra boyunca yine elli dört sık iğne olarak örelim. Ee, yetmiş birinci sıramızda görüşelim. yetmiş birinci sıramızda sekiz tane tek bir tane çift öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tek, bir tane çift. Aynı yere iki sık iğne. Sıranın sonuna kadar sekiz tek bir çift olarak örelim. altmış tane sık iğnemiz olacak. yetmiş ikinci sıradan sekseninci sıramıza kadar da altmış sık iğne olarak örelim arkadaşlar. yetmiş ikiden seksene kadar. Ee, burada söylemek istediğim, e, yetmiş beş ile yetmiş altıncı sıralarımızın arasına gözlerimizi takacağız. Ama ben sekseninci sırama geldiğimde gözleri takmayı, e, birlikte yapacağız. Videoda yapacağım. Dediğim gibi bu sıranın sonuna kadar, yetmiş birin sonuna kadar sekiz tek bir çift, altmış sık iğnemiz var. yetmiş ikiden seksene kadar da her birine tek batarak altmış sık iğne olarak örelim. Hepinize kolay gelsin. seksen birinci sıramıza geldik. Bu sıramızda sekiz sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar sekiz sık iğne bir eksiltme yapalım. seksen iki ve seksen dördüncü sıralarımız elli dört sık iğne olarak öreceğiz. Her birine bir tane batacağız. seksen beşinci sıramızdan itibaren tamamen eksiltmelerimize geçiyoruz. Bu sıra seksen birinci sıra sekiz sık iğne bir eksiltme sıranın sonuna kadar devam edecek. seksen ikiden seksen dörde her birine tek batalım. seksen beşinci sıramıza geçtik. Burada da yedi sık iğne bir eksiltme yaparak sayımızı kırk sekize düşüreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne ördük. Bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar yedi sık iğne bir eksiltme yapalım. seksen altıncı sıramıza geldik. <laughs> Doğru, seksen dört, seksen beş, seksen altıncı sıramıza geldik. Şimdi burada üç tane sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. Bir tane eksiltme yapıyoruz.
Geri kalanlarına altı sık iğne, bir eksiltme yapacağız. Sonda üç tane sık iğnemiz kalacak şurada. Onlara da tek batacağız. Ee, sayımızı otuz altıya düşüreceğiz. seksen yedinci sıramızdayız. Burada da beş tane sık iğne, üç, dört, beş sık iğne, bir tane eksiltme. Sıranın sonuna kadar beş sık iğne, bir eksiltme yapalım. Ee, sayımızı otuz altıya düşürüyoruz. seksen sekizinci sıramıza geçmeden hemen önce gözlerimizi takalım istedim. yetmiş dokuz ile sekseninci sıraların tam ortalarına gözlerimizi koyacağız. on sıra ara bırakacağız. sekiz milimetre göz kullanıyorum. Ben Prens'te mavi kullandım. Şöyle on sıra ara bıraktık. onuncusuna gözlerimizi takıyoruz. Görüntü bu şekilde. Ben şimdi arkalarını kapatacağım. Ee, içine elyafı dolduracağım. seksen sekizinci sıramızı da anlatayım. Burada da dört tane sık iğne, bir tane eksiltme yapacağız arkadaşlar. Şöyle dört sık iğne, bir eksiltme. Sayımızı sıranın sonunda otuza düşüreceğiz. iki, üç, dört tane tek batıyorum. Bir tane eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar dört sık iğne, bir eksiltme yapalım. Sayımız otuza düşecek. Sonrasında, e, üç sıramız kaldı zaten. seksen dokuzuncu sıramızdayız. Burada da sık iğne sayımızı yirmi dörde düşüreceğiz. üç tane sık iğne, bir tane eksiltme yapacağız. bir, iki, üç sık iğne yaptım. Şöyle bir tane eksilttim. Sıranın sonuna kadar üç sık iğne bir eksiltme yapalım. doksanıncı sıramızdayız. Bir sık iğne bir eksiltme yapalım. Sayımızı on sekize düşürelim. Pardon. iki sık iğne bir eksiltme yapıyoruz. bir, iki sık iğne bir eksiltme.
Anne, battaniyeyi ser. Arabalarla oynayacağım.
doksan birinci sıramızda bir sık iğne bir eksiltme yapıp sayımızı on ikiye düşürelim. Sonra dikerek kapatacağız arkadaşlar. Oraya gelince videoyu tekrar başlatayım. Evet arkadaşlar, geldik artık son kısma. Yakışıklı prensimizin şöyle ipi birazcık uzun bırakalım. Artık geriye yüz işlememiz ve saçımız kaldı sadece. Bu videomdan sonra kraliçe, sonrasında yedi cüceler gelecek. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Tamamen masal kahramanları serisi yapmak istiyorum. Sonrasında işte Kırmızı Başlıklı Kız, Cinderella, Rapunzel, Uyuyan Güzel, Bremen Mızıkacıları, böyle masal serisi olarak yapmayı düşünüyorum. Bir o taraftan, hangi taraftaysak oradan geçiriyoruz. Bir bu taraftan sıranın sonuna kadar. Sonra sıkıca çektiğiniz zaman kendisi büzüşüyor zaten. Sıkıca kapattım. Herhangi bir yerden batıp ipimi çıkarıyorum. Ben sonra ipimi kaybederim. Şimdi arkadaşlar önce saçımıza geçelim. En son saç ve yüz işlemesini yaparız. Bunun için siyah ipe ihtiyacımız var. Sihirli halka oluşturup e, içine altı tane sık iğne yapıyoruz. Şöyle içine altı tane sık iğne oluşturdum. Sihirli halkamızı kapatıp ikinci sıramıza geliyoruz. Burada da hemen ilk yapmış olduğum sık iğneye battım. Her birine çift yapıyoruz arkadaşlar. on iki tane sık iğne elde edeceğiz. bir, iki. Bakın aynı yere. Diğerlerine de aynı şekilde yapalım. Üçüncü sıramıza gelelim. Üçüncü sıramıza geçtik. Burada da bir tek bir çift yapacağız. Sayımızı on sekize yükselteceğiz. Hemen yanına çift. Bir tane tek, hemen yanına çift. Aynı yere iki sık iğne yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar devam edelim. Dördüncü sıramıza geldik. Burada da iki tane tek, bir tane çift batıyoruz.
İki tane tek sık iğne yaptım. Hemen yanına çift battım. Sıranın sonuna kadar iki sık iğne bir arttırma yapalım. yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. beşinci sıramızdayız. Burada da üç tane tek bir tane arttırma yapıp sayımızı otuza yükselteceğiz. üç tek bir arttırma. Sıranın sonuna kadar üç tek bir arttırma yapalım. altıncı sıramızdayız. Burada da dört tek bir çift yapıyoruz. Sayımızı otuz altıya yükselteceğiz. Şöyle dört, şöyle çift. Sıranın sonuna kadar dört tek bir çift yapalım. Sayımız otuz altı olacak. altıncı sıramızdayız. Burada da altıyı bitirdik. yediye mi geçmiştik? Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynen. yedinci sıramızdayız. Burada beş tane sık iğne, bir tane arttırma yapıyoruz. beş tek, bir çift yani. beş tane, her birine bir tane battım. Burada aynı yere iki sık iğne yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar beş tek bir çift yapalım. kırk iki tane sık iğnemiz olacak. sekizinci sıramıza geldik. Burada da altı tek bir çift yapıyoruz. Bir tane çift, aynı yere iki tane. Sıramızın sonunda kırk sekiz tane sık iğnemiz olacak. dokuzuncu sıramızda yedi tek bir çift yapacağız. Sayımızı elli dörde yükselteceğiz. yedi tek, bir tane çift. Sıranın sonuna kadar yedi tek bir çift yapalım. elli dört sık iğnemiz olacak. onuncu sıramızda sekiz tek bir çift öreceğiz.
Yapışkan top
on birinci sıramızda da dokuz tek bir çift.
Yapışkan.
Bütün sırayı öyle öreceğiz.
Yapışkan top.
Bu onuncu sıramız. Burada sekiz tek
Yapışkan top. Baş. Yapışkan top. Ay başı. Yapışkan top. Oh. Ah. Yapışkan top sayesinde Buçuk top sayesinde her yeri buçuk oluyor.
Bir çift.
Tabii şu.
on birinci sıramızda dokuz tek bir çift yapacağız arkadaşlar.
İyi bakın. Duyun.
Şöyle göstereyim.
Yapışkan top.
Bir sıramız daha var zaten.
İp yapışkan top sayesinde.
Sayımız altmış altı, on birinci sıramızda altmış altı tane sık iğne elde etmiş olacağız.
Bu yapışkan bakın bir izleyin.
Ve sonrasında şöyle saçımızı bir miktar öreceğiz.
Ha hayır. Yapışkan top sayemde deniyorum.
Kafasına oturtmalık yani.
Şu yapışkan top bitti.
Ee, yaklaşık beş sıra yeterli olur diye düşünüyorum.
Şu bucuk top.
Ben yine örüp deneyip videonun sağına soluna üstüne altına bir yerine yazacağım şimdi.
Hepsi bucuk top yüzünden.
Ee, böyle arkadaşlar saçımız.
Hepsi bucuk.
Saçımızı yaptıktan sonra ön kısmına perçem gibi yapacağız. Arka kısmına da zaten oraya kendim de geldiğim zaman göstereceğim. Dediğim gibi on ve on bire arttırma olarak örelim. on ikiden itibaren dört sıra her birine tek batarak altmış altı sık iğne olarak örelim.
Hayır.
Arkadaşlar şu anda altmış altı tane sık iğnemiz var. Şimdi ben burayı
Anne şişim derdi.
arkadaşlar altmış altıncı sıramıza geldik. Şey, <laughs> altmış altıncı sıramız diyorum. on iki, on birinci sıramıza geldik. altmış altı tane sık iğnemiz var. Hemen burayı şimdi buranın yan kısmı yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Çünkü önlere sık iğne örmeyeceğiz arkadaşlar. Şöyle önleri farklı yapacağız. Hemen şuraya kilidimin bir tanesini takalım. Yani buradan geriye döneceğim. Hemen şuraya kilidimi takıyorum. Şöyle kilit taktığımı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şöyle on altıncıya bir kilit daha takıyorum. Şöyle takamadım. Ön kısımda on altı tane boşluğumuz var. Yani altmış altıdan on altı çıkaralım. elli. Geri kalan elli tane sık iğnemizi şöyle bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Hemen yanından itibaren sık iğnelerimi örüyoruz.
Bu tarafa geldiğinizde de kilidin diğer tarafına tekrar bir tane zincir çekip dönüp zincirimizde bir tane sık iğne sayıldığı için dibine değil de bir yan tarafından itibaren ellişer tane sık iğnelerimizi dört sıra örelim arkadaşlar. Yani biz şu anda on ikinci sıramıza başladık. on altıya kadar örelim. Ön kısmını ayrı yapacağız. Kolay gelsin. altı sıra ördüm arkadaşlar. elli sık iğnemizi. Şimdi burada iki tane zincir çektim. Döndüm. dört tane çektim. Pardon. Döndüm. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Hemen bu yaptığımız değil, yan tarafına kaydırma yaptım. Kapattım. Tekrar dört tane zincir çekiyorum. üç trabzan yapıp yan tarafına kaydırma yapıp yana geçeceğiz. Yani kaydırma yaptığımız yerden başladım yine. Yani hiçbir sıra atlamadan ilerliyoruz arkadaşlar. üç tane trabzan. Hemen yan tarafına kaydırma yapıp kapattım. Tekrardan dört zincir, üç trabzan. Bu şekilde elli tane olan yerlerimizin hepsini öreceğiz arkadaşlar. Şöyle duracak saçları. Şurayı dikeceğiz. Şöyle duracak saçları. Burayı dikeceğiz. Ön kısmına da e, biraz uzun yapıp iki sıra bir de üstüne yapacağız. Ön kısma geldiğim zaman videoyu tekrar başlatacağım. Muhtemelen üçüncü kısmı e, böyle bitireceğim arkadaşlar. Yani saçla birlikte. Dördüncü kısım çekip e, kulaklarını, kaş ve kirpiklerini, burun işlemesini ve şapkasını da dördüncü kısımda anlatacağım. Videomun çok da uzun olup sıkmasını istemiyorum. O yüzden bölüyorum. Saçımızı bu videoda bitireceğiz inşallah. Örelim arkadaşlar.